Geçen seferki cübbeniz farklıydı. Buraya kadar kapalıydı.
Evet.
Bugünkü daha ceket gibi.
He böyle de giyiyoruz, öyle de giyiyoruz.
Yani böyle buraya kadar bağlaması gerekmiyor.
Yok, gerekir mi? Ali Haydar Efendi Hazretleri üstadımız, işte ellinci sene devresi, Mahmud Efendi Hazretleri Şeyhi, yaka örftür buyurdu. Yani bu İslam'da bir de örf de devreye girer. Yani yakayı da örf kabul ettiği için Ali Haydar Efendi Hazretleri, yani o dört mezhep müftüsüydü mesela. Müçtehit değildi. Ama dört padişahın da huzur hocasıydı. Dört mezhepten fetva verebiliyordu. Ee, yaşı da yüz on yüz yirmilere ulaşmıştı. Çok alim idi. Ee, mesela yaka işinde bu örftür. Yani bizim örfümüzde vardır yakalı giymek. Onun için caizdir, serbesttir, bir şey yok.
Ama düğmeler İngiliz. Ceketin düğmeleri.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani dik, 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 yok yok zannetmiyorum İngiliz.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Pardon bakayım.
Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Yani bir şey getirirler, hediye eder.
Guard. Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet Muhafızı.
Kraliyet Muhafızları.
Royal Guards marka düğme efendim.
ben hiç anlamıyorum o işten. Yani o işi bilmem ama bana hediye gelirse hediye sünnettir, alıyorum, takıyorum yani. <laughs> Hediyeleşirse için adem tamam. Çoklara hediye geliyor. Ee, tabii kalem hediye geliyor, gözlük hediye geliyor. Sonra adam diyor ki ooo bu şu marka bu marka. Ya ben diyorum bunu birisi hediye getirir.
Hani Coat of Arms vardı ya, arması. Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giyin.
Yok biz yani güle güle işte ibadette eskitiriz inşallah da şey değil. Rastgele giyiyoruz.
Gıcır gıcır.